Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. KuCoin, büyük teklif geçerken LUNC yakma vergisini yüzde sıfır virgül beşe çıkaracak. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, bu haberi beğenip paylaşarak Terra Luna'nın bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. KuCoin, yüzde sıfır virgül ikiden yüzde sıfır virgül beşe yükseltmeyi amaçlayan bir Terra Classic LUNC teklifinin geçmesinin ardından yakma vergisi artışını desteklendiğini açıkladı. Seyşeller merkezli önde gelen bir kripto borsası olan KuCoin, Terra Classic LUNC ağının yakma vergisinin yüzde sıfır virgül ikiden yüzde sıfır virgül beşe çıkarılmasını desteklendiğini açıkladı. Bu karar, artışın uygulanmasını isteyen bir teklifin kabulüne cevaben alındı. Son açıklama resmi bir basın açıklamasında yapıldı ve ardından Twitter'da paylaşıldı. Duyuruda KuCoin, belirlenen Terra Classic blok yüksekliği on iki, dokuz yüz iki, üç yüz doksan dokuzda yüzde sıfır nokta beş yakma vergisi etkinleştirildiğinde platformunda hem Terra Classic, LUNC hem de Terra Classicus, U S T C için artışı kolaylaştırma taahhüdünü ifade etti. Değişikliğin yirmi üç Mayıs'ta yürürlüğe girmesi bekleniyor. Esasen bu, KuCoin kullanıcıların borsadaki Terra Classic ve Terra Classicus işlemleri için daha fazla ödeme yapmasına neden olacak, ancak aynı zamanda LUNC arzını azaltmaya da yardımcı olacaktır. Topluluğun ve birkaç borsanın, ticaret hacmi üzerindeki olumsuz etkileri nedeniyle geçmişte bir yakma vergisi artışına yönelik teklifleri reddettiğini hatırlayın. The Crypto Basic tarafından daha önce bildirildiği üzere Terra Classic topluluğu, Eylül iki bin yirmi ikide yakma vergisini yüzde bir, ikiye çıkarmak için bir öneriyi kabul etmek için oy kullandı. KuCoin, resmi olarak geçmeden önce bile artış için destek beyan eden ilk borsalardan biriydi. Bunu kısa bir süre sonra Binance, M E C ve Crypto nokta com gibi diğer borsalar takip etti. Bununla birlikte zincir üstü veriler, artan ücretler nedeniyle yatırımcıları varlık alım satımından caydırdığından, yakma vergisi artışının LUNC ticaret hacmini etkilediğini gösterdi. Sonuç olarak topluluk, Ekim iki bin yirmi ikide yakma vergisini yüzde sıfır virgül ikiye düşürmek için oy kullandı. Vergiyi bir kez daha artırmaya yönelik müteakip öneriler şimdiye kadar başarısız oldu. Son LUNC önerisi destek aldı. En son teklif olan on bir bin beş yüz on beş sayılı teklif, yüzde sıfır virgül beşe kadar daha ihtiyatlı bir artış getiriyor ve topluluktan destek topladı. Önceki tekliflerde olduğu gibi, birincil hedef, bol miktarda LUNC token arzını azaltmaktır. Özellikle teklif, aktif bir LUNC topluluğu üyesi olan Dfunk tarafından sunulan son dört tekliften biridir.
Dört önerinin tümü, gelişmiş ekonomik politikaları uygulamaya yöneliktir ve tümü Terra Classic topluluğu tarafından kabul edilmiştir. Diğer üç teklif, geliştirilmiş staking ödülleri yoluyla talebi artırmayı, topluluk havuzu finansmanını artırarak geliştirici finansmanını desteklemeyi ve akıllı sözleşmeleri beyaz listeye alarak zincir faydasını ve hacmini artırmayı amaçlıyor. Tüm bunlar, Terra Classic ekosisteminin yeniden canlandırma planını desteklemeyi amaçlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.